Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda Philips Hue ailesinin en pahalı ürünlerinden bir tanesi var. Philips Hue Centris. Bugün bunun kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Evimde kullanacağım bir ürün. Çok güzel de bir Ambilight sistemim vardı aslında. Onu bu ürünle zenginleştireceğim. Gelin bakalım bu ürün bize neler sunuyormuş. Dediğim gibi Hue ailesinin en pahalı ürünlerinden bir tanesi. Kutusu da en büyük. Şöyle kutusunu bir incelemek lazım. Bu kadar para verdik. Şöyle hemen şuradan lümen değerine bakıyorum. üç bin iki yüz lümenlik bir değeri var. Bu aydınlık seviyesi olarak bayağı iyi. Yani ev aydınlatması olarak ciddi seviyede aydınlatabilecek bir ürün bu. Zaten beyaz ve sarı arasındaki geçişleri de çok güzel Hue ürünlerinin. yirmi beş bin saat garantisi bütün ürünlerinde hemen hemen mevcut. Hue Bridge olduğu zaman zaten Ambilight özellikleri de var. Şurada birkaç tane böyle görselle de bunları göstermiş. Ortasında şöyle bir lineer ışık var. Kenarlarında da ikişer tane spot lamba mevcut bu üründe. Onun dışında kutusunun etrafında başka bir şey göremedim ben. Centris Ceiling Spotlight olarak geçen bir ürün bu. Yani şurada da Zigbee ve Bluetooth ibareleri var. O zaman artık kutusunu açalım. Evet. Hop. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel duruyor. Evet. Bu kutuda başka bir şey yok. Bunu kadrajımızdan çıkaralım. Bunu da çıktı. Bir zincir var. Bu da çıktı. Evet. Baya güzel duruyor. Böyle tutunca bir arabaya benzedi değil mi? İkili, hatta böyle eski Chevrolet falan tarzı bir arabaya benzedi. Kitapçık kutusunda ne varmış bir bakalım. Bir şey yok. Alyan var bir tane şurada. Muhtemelen şu içindeki parçaları ayarlamamız için. Bu kitapçıkları kontrol edin arkadaşlar. Ürünle ilgili yardımcı malzemeler bu kutunun içinde oluyor genelde. Evet, şöyle arkasını da çevireyim. Burada aslında basit bir mekanizması var. Şu metal parçayla önce montajımızı yapıyoruz. Tavandaki tesisatı buraya bağlıyoruz. Sonrasında şurada zaten soketli bu şurası. Bu soketi takıp bunun üstüne hemen montajını gerçekleştiriyoruz. Şu kenarlardan kapaklar açılıyor şuradan. Buradan montajını geçirip kapaklarını da kapattığımızda böyle solid bir yapı, yani stabil bir yapı oluşmuş oluyor. Onun dışında kendi adaptörü de yine burada. Şunu da göstereyim. Şurası böyle lineer bir kısım. İçinde ne var bilmiyorum ama şunların içindekileri tahmin edebiliyorum. Şöyle bu kapaklar çıkıyor. Bunların içerisinde aslında normal Philips Hue'nun G U on spot ışıkları var. Yani dolayısıyla bunun hem şöyle bir lineer ışık hem de dört tane G U on spot, bir de bunun armatürünü satın almış oluyorsunuz. Böyle bir kit halinde satılmış oluyor aslında. Yani bu spotların da G U on olduğunu göstermiş olayım. Ve buradaki spotları bu şekilde çevirebiliyorsunuz, eğebiliyorsunuz.
Farklı noktalara baktırabiliyorsunuz. Ben de mesela birkaç duvar dekorasyonum var. Bu spotları onlara vurduracağım. Yemek masasının tam üstüne yapacağım bunu. Yemek masasının üstünde sarkıt bir avizem vardı. Malum İstanbul şartlarında bu deprem biraz ürkütüyor. O yüzden sallanabilir her şeyden kurtulmaya çalışıyorum. Yani sallanabilir, devrilebilir her şeyden kurtulmaya çalışıyorum. Bunu da onun yerine aldık. Yani onlar böyle çok uzun olduğu için aşağıya doğru sallandığında en ufak depremde bile ürkütüyor. Bir de yüksek katlı bir binada oturuyoruz biz. Sallantıyı çok fazla hissediyoruz. Dolayısıyla o bizi ürkütüyor. Böyle bir revize yapmak istedim orada. Normalde onun içinde de aslında üç tane Philips Hue ampulüm vardı. Ama bunun daha stabil bir sistem olacağına inanıyorum. Çünkü duvara vurduracağım bu zaten spotları. Dolayısıyla Ambilight sisteminde de kullanabileceğim. Onlar böyle açıkta olduğu için Ambilight'in içerisine dahil etmiyordum. Bunu Ambilight'in içerisine de dahil edeceğim. Böyle iki tarafta farklı farklı spotlarımız var. Bunların yönleri ayarlanabiliyor. Şimdi gerisini kurduktan sonra evde halledelim. Eşleştirmesini de yine orada gösteriyor olacağım. O zaman eve gidelim. Evet, uğraştırıcı bir kurulum oldu. Saat de bayağı geç oldu ama sonunda bitirdik. Şöyle şuramda görebiliyorsunuz. Tabii benim oğlan falan uyuduktan sonra anca çekeceğim için saat biraz geç oldu. Yoksa o kadar uğraştıracak bir şey değil. Yani bir avize olduğu için tabii delme biçme işleri var. Avizeyi söktük, yerine bunu taktık. Daha önceki avizemde zaten Philips Hue'ları kullanıyordum. Burada da dört tane spot, bir tane de lineer ışık, toplamda beş tane Philips Hue ürünü gelmiş oldu. Yani tamamı tek bir ürün değil, beş tane ayrı ürünmüş gibi kullanıyorsunuz. Yani eğer bir Ambilight'la kullanacaksanız bu beş yerinizden işgal ediyor. Biliyorsunuz Entertainment Area'larda totalde on cihaz ekleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla beş tanesini bu arkadaş yemiş oluyor. Ben tabii hepsini yapmadım. Sadece üç tanesini Ambilight'ımın içerisine dahil ettim. Burada bir Ambilight alanım var benim. Televizyon böyle sol tarafımda kalıyor. Centris de aslında televizyonun sol tarafında kalmış oluyor. Lineer ışığı falan kullanmıyorum. Centris'le devam etmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz tablolar yamuk. Muhtemelen onu fark edeceksiniz zaten. Çünkü klimadan hafif bir su sızıntısı var. Orada duvarda bir su kaçağı var. Dolayısıyla orada küf, rutubet vesaire oluşuyor ve tabloları yamultmuş. Orası değişecek. Tabii tamir gördükten sonra değişecek. Eğer orada bu simetrik kısım sizi rahatsız ederse, çünkü yamuk yani bayağı bizi rahatsız ediyor aslında ama boş durmasından <laughs> iyidir deyip orada biraz tutuyoruz. Sizi de muhtemelen rahatsız edecektir. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Centris'le ilgili şunları söylemek istiyorum. Üstündeki spotlar böyle tam bir spot gibi çalışmıyor. Mesela dik durduğu kısmın tam önünde duvarda bir tane vav harfi var. Büyük bir vav harfi var. Onu aydınlatmak istiyordum aslında ama onu nispeten yine biraz daha güzel aydınlatıyor. Çünkü ona daha yakın. Bu tablolara ise biraz uzakta kalıyor ve ışık dağılıyor. Keşke böyle biraz daha fokuslu bir ışığı olabilseymiş. Yani belki bu G U onların önüne daha mercekli bir mekanizma takılıyor olabilir. Bununla ilgili fikirleriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Ben bulamadım çünkü böyle bir şey. Eğer varsa bu ışığa biraz daha çizgi vermek daha hoş görünmesini sağlayabilir. Oraya giderken biraz dağılıyor çünkü Uzakta durduğu için. Yani Centris'i çok iyi bir yere konumlandırmak gerekiyor. Böyle mimari projelerde falan kullanılması daha uygun gibi geldi bana. Ben spotlardan bir tanesini o vav harfine, iki tanesini tablolara vurdum. Bir tanesini de tam masaya vuracak şekilde ayarladım. Tabii lineer de var ama o spot da masayı aydınlatıyor ve masada böyle biraz daha bölgesel bir alan aydınlatmış oluyor. Onun altında çalışmak bayağı keyifli oluyor. Onu söyleyebilirim. Yani böyle spot doğrudan bana vururken tam altında çalışıyor olmak keyifli. Tabii yemek masasında çalışmıyorum ama bazen böyle bilgisayarda hızlıca bir şeylere bakmam gerektiğinde de o köşeye oturuyorum. Güzel oluyor. O ışık güzel aydınlatıyor. Uygulamasıyla kullanımını da göstereyim. Ekran kaydımı da başlatayım. Burada görmüş olduğunuz gibi dört tane spot, bir tane de Sailing ürünü var ve Centris ikonuyla birlikte geliyor. Bunların renklerini hepsini farklı farklı değiştirebiliyorsunuz. Evet, şu an mesela biraz daha renkli bir hale getirdim. Beşini birden aynı seferde kontrol etmek için bir tool yok. Bunun için gruplamanız gerekiyor. Yani Hue Sign'daki gibi tek bir seferde kontrol etme yok maalesef. Ama çok gerekli mi? Değil. Yani sonuçta üstündekilerin her birisi ayrı ayrı aydınlatma bunların. Eğer toplu olarak kullanmak istiyorsak da bunları bir grup haline dönüştürebiliriz. Bu ışığın evimdeki ambiyansa en güzel katkısı aslında bu görünümlerim altındaki sahneler oldu. Mesela Arctic Aurora, daha önce de bahsetmiştim, benim en sevdiklerimden. Böyle mavi yeşil arasında bir renk geçişi yapıyor. Şöyle parlaklığını da artıracak olursam bütün salonum mavi ve yeşil tonlarıyla boyanmış oluyor. Mesela Tokyo diyelim. Tokyo nispeten biraz daha canlı renk. Bunu da şöyle parlaklığını artırayım. Tokyo biraz daha canlı renklerden oluşuyor. Yani çok güzel bir ambiyans kattığını söyleyebilirim. Yani ne kadar çok Hue ürününü böyle farklı noktalara konumlandırırsanız o kadar güzel bir ortam oluşturuyor. Rengarenk bir ortam oluşturuyor. Mesela Tropical Twilight'ı seçtim. Bunların tabii parlaklıkları genelde biraz kısık oluyor ama sona açtığınızda da ortalığı bayağı aydınlatıyor. Ve buradaki play butonuna bastığınızda da bu renkler mesela kendi aralarında bir geçiş yapıyor. Bu şekilde daha da güzel ambiyanslar oluşturmak mümkün. Tabii burada senkronizasyon menüsü altında Ambilight kısmı da var. Yani Ambilight'a eklediyseniz bunları, yani bir entertainment area oluşturduysanız onları da yapabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki aksesuarlarda sensörleriniz var. Hareket sensörlerinin üstündeki ışık sensörleriyle ortamı ışığına göre aydınlatsın vesaire. Tüm Hue ürünlerinde olduğu gibi bunlarda da yapabiliyorsunuz. Yakın zamanda Philips Hue uygulamasına bir güvenlik sekmesi geldi. Bu güvenlik sekmesinin içerisine de işte o hareket sensörlerinin hareket algıladığında bildirim göndermesi gibi böyle güvenlik senaryoları geldi. Hatta buraya bir de kameralar menüsü eklendi. Ancak kamera henüz temin etmedim ama onu da yakın zamanda temin edeceğim. Onunla ilgili de paylaşımlarımı sizlere yapacağım. Yani Philips Hue'nun ürünlerini de geliştirdiği şeyleri de uygulamasını da genel olarak beğeniyorum. Tek bir eleştirim var uygulamasıyla ilgili olarak. O da bu Türkçe'ye çevirme konusunda biraz daha başarılı olabilir uygulama. Bazı yerlerde gerçekten anlaşılmıyor çünkü çeviriler. Buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ciddi bir kullanıcı kitlesi var Türkiye'de ve bu uygulamanın böyle basit çeviri hatalarını barındırmıyor olması gerekiyor Philips gibi bir markanın. Onu da böyle videoya bir dipnot olarak düşmüş olalım.
Ambilight sistemiyle ilgili kullanımı da gayet keyifli ama işte yan yana iki tanesini kullanmak yerine bir tane arkadan bir tane bu taraftan ışık kullanmak daha doğru olacaktır. Ya da o tamamen sizin yerleştirmenizle alakalı olarak güzel bir deneyim sağlayacaktır. Yani sonuçta beş farklı aydınlatma sağlıyor ve bunu Ambilight'ınızın içerisine bir şekilde dahil edebiliyorsunuz. Ben bu taraftan keyif aldım. Burası salonumun televizyona baktığımızda sol tarafı olarak kalıyor. Sağ tarafında da Fugato'larla bir proje yapacağım ilerleyen zamanlarda. Onlarla ilgili de zaten bir video hazırlıyor olacağım. Daha sonra da salonumun tamamen bir Ambilight'a nasıl dönüştürdüğümle ilgili de ayrı bir video yapacağım. Şimdi Kasım indirimleri dolayısıyla bu ürünler oldukça indirimde ve Philips'ten duyduğum kadarıyla bu ürünlerin fiyatları da bayağı yükselecek. Bununla ilgili bir bilgi vereyim. Yani fiyatların yükseleceğini size söyleyebilirim. O yüzden videonun açıklama kısmına koyduğum linklerden bir göz atın. Eğer Philips Hue almaya niyetiniz varsa fazla geciktirmeyin. Aslında şu an kadraja girmeyen arkada benim kolilediğim bayağı ürünler var. Yani bu ay neredeyse paranın büyük bir çoğunluğunu Philips Hue'lara harcadım. Tabii Philips tarafından bana gönderilen ürünler de oldu ama ben de kendim ciddi bir ürün edindim. Bunları sizlere aktarabilmek için o yüzden bize destekleriniz gerçekten çok önemli. Videomuzu beğenmeyi ve mümkünse aşağıya bir yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Centris ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce güzel mi? Philips Hue'nun en pahalı ürünlerinden bir tanesi. Bu parayı vermeye değer mi? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.